AK Parti Samsun İl Başkanlığı tarafından organize edilen toplantılarda Samsun'un geçmişi ve geleceği masaya yatırıldı. Yapılan toplantılarda Samsun'u geleceğe taşımak için birliktelik ve ortak akıl vurgusu yapıldı. AK Parti Samsun İl Başkanlığı tarafından düzenlenen Teşkilat İstişare ve Değerlendirme Toplantısı ve akabinde İl Başkanlığı'nda gerçekleştirilen zirvede Samsun'un sorunları, devam eden projeler ve yeni yatırımlar masaya yatırıldı ve tüm detaylarıyla konuşuldu. Her iki toplantıda da Samsun'u geleceğe taşımak için birliktelik ve ortak akıl vurgusu yapıldı. AK Parti Samsun İl Başkanı Ersan Aksu, Samsun için büyük önem taşıyan toplantıları değerlendirdi. Tek gayelerinin Samsun'a ve millete daha güzel hizmetler sunmak olduğunu ifade eden Başkan Aksu, Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız ve ilçe başkanlarımızla çok verimli toplantılar yaparak şehrimizdeki projeleri masaya yatırdık. Sorunları ve talepleri konuştuk. Birlik ve beraberlik içerisinde çalışmalarımıza gayretle devam ediyoruz. Her şey Samsun için dedi. Samsun'a yatırımların devam ettiğini vurgulayan Başkan Aksu, Samsun'da her ilçemizin ayrı özellikleri ve güzellikleri var. Ayrıca belirtmeliyim ki turizm potansiyelimiz genel olarak had safhada. Hem toplantılarımız hem de hayata geçecek projelerimiz ilimize ve milletimize hayırlı olsun. İnandığımız yolda hep beraber koşar adım Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimizle beraber yolumuza yürümeye devam ediyoruz ifadelerini kullandı.